Selam, ben Mia, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkada bir ses var. Kardeşim televizyon arıyor, o yüzden ses kıstıracağım şimdi. Neyse, evet, biz devam edelim. <laughs> Burada boyum çok uzun gözüküyor, neden? Şöyle. Burada ben şimdi çekiliş var olduğunu duyuracağım. Çünkü shorts yapmıştım ve shorts'ta <laughs> yani işte shorts yaptığım şeyi yorumlara kapalı olmuş nedense bilmiyorum. İşte sonrasında farklı bir şey olursa buradan yapıyoruz çekilişi dedim. Ama oraya da kimse yorumlara belki bakmıyor. O yüzden olmadı. Bu yüzden buradan çekilişi duyuracağım. Evet, çekiliş 3 kişilik, yeni kanal olduğu için sadece 3 kişi olacak yalnız çekilişte. Daha fazla olmayacak. <laughs> Nedeni güzel petim yok. Neyse, evet, şimdi petleri gösterelim. Petler üçüncü olana yani üçüncü olana hayalet at verilecek. İkinci olana <laughs> işte adına bakmayın siz. Evet, bakımlı köpek. Birinci olanı lavabo, yani sevmeyeceğim. <laughs> Lavabo koyun. Neyse işte. İşte evet. Şartları söyleyeyim burada. Pet, yani petler pek güzel olmayabilir ama peteş pet. <laughs> Yani bence katılın. Neyse, şimdi başka bir şey demek istiyorum. Çok kısa olmasın video, yoksa shorts olacak yine. Çünkü şu an fotoğraflardan çektiğim için shorts yapabilir kendi kendine. O yüzden şimdi bir tane hani böyle şey yapıyorlar ya, resimlerle falan shorts falan çekiyorlar yani. Resim yapıp böyle düşüyorlar, ne bileyim, Pepe ben Pepe çok yapıyor mesela, onun kanalının shortlarında bir sürü var. İşte onları nasıl yapıyorsunuz çok merak ediyorum. Kanal onları bana bir bilgi açabilir mi? <laughs> Yani bana bir söyleyebilir mi? Yani Pepe ben Pepe'yi de bu yüzden etiketleyeceğim. Eğer etiketleyebilirsem. Şöyle. Neyse. Yani etiketleyebilirsem etiketleyeceğim. Neyse, evet, ne yapalım bilmiyorum. <laughs> Ben size petlerimi göstereyim. Evet, böyle oldu. Bazılarının adları uygun olmayabilir. Bazı kişiler. Şunu arkadaşım hediye etti. Neyse, adını sonra koyalım. Hatta birlikte koyarız. Şöyle de bunlar var. Hemen koyalım. Nerede? Hı.
Ne oluyor? Bir de annem de bir şeyler izliyor. Ha, ben yazıp geliyorum. Evet, yazdık. Böyle. Çok tatlı. Yani büyütelim bunu. Evet, sonrasına bakalım. Sürpriz kutu. Yarın günlük ödüllerimi aldım bir video çekebileceğim. Çekebilirsem yarın burada video gelmeyebilir. Nedeni çok şey. Video çekmek çok zor aslında. Bir gün bir sürü video yayınladım, o yüzden yarın gelmeyebilir. Boş boş mağazaya bakmayı seviyorum. Şu an hedefim olan paket bu arada şu. Çünkü sarışına aşık oldum ben yani. O kadar bayıldım ya. <laughs> Ve oyuna hiç para yatırmadım. Para yatırsam büyük ihtimalle %100 şey alırdım. Bunu alırdım aslında, şu ya da bu, ama sonrasında gözüme daha güzel şeyler çarptı. Mesela bu. Bunu alırdım çünkü ev falan yani her şey gelsin. Ve bunun saçına aşık oldum ben. Yani saçına aşık oldum. Baksanıza çok yakışıyor bence. Yani çok yakışıyor. Sonrasında da %100 değil. Ya bu şirinler paketindeki. Çünkü şu kızın işte Şirine'nin şu ve şu eteği çok güzel, seti ve eteği. Bir de şu kedi çok tatlı bu arada. Kedi çok minnoş. Böyle çok tatlı. Sonrasında bir de şu Hello Kitty paketi var. O da yüzü için. Çünkü yüzüne Ay baksanıza çok yakışıyor bence. <laughs> Mesela bu video bence bu kadar yeter ya. Yeter herhalde. Ne bileyim, daha fazla bir şey yapamayız herhalde. Neyse, bye bye. Seviyorum.